Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Fear The Walking Dead 6. sezon finali incelemesini yapacağız. Bölüm yayınlanalı çok uzun zaman oldu. Sezon finali incelemesinde bölüm biter bitmez yayınlamıştım. Fakat bir türlü yayınlama fırsatım olmadı. Çok uzun zamandır konuşamadığımızın farkındayım. The Walking Dead ile ilgili çok önemli gelişmeler var ve bunların hiçbirini sizinle paylaşamadım. İlk olarak bu videoyu sizlerle paylaşacağım ve önümüzdeki günlerde inceleme videolarıyla karşınızda olmaya çalışacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Bu video bolca spoiler içereceği için henüz sezon finali izlemediyseniz veya 6. sezona başlamadıysanız dikkat etmenizde fayda var. Bölüm bizlere gelecekte acaba neler bekliyor sorularıyla baş başa bıraktı. Güzel bir sezon finali yaptıklarını düşünüyorum. Şimdilik bana kalırsa görünen o ki gelecek sezona büyük bir zamanda atlama gerçekleşebilir. Nedenine gelecek olursak denizaltının göndermiş olduğu bombaların tahribatı nükleer reaksiyondan dolayı uzunca sürebilir. Bu durumun önüne geçebilmek üzerinden bir zaman geçmesi için yer altında yaşamaları gerekebilir. Böyle bir süreyi de zamanda atlama kullanarak atlamayı tercih edebilirler. İşte eğer ki böyle bir tercih yaparlarsa aklımıza hemen The Walking Dead gelmeli. Biliyorsunuz ki Fear The Walking Dead'in zaman çizelgesi The Walking Dead'e göre biraz daha geride. Rick'in ayrılmasıyla atlanan zamanda 5 ila 7 yıllık atlamayla birlikte Fear olayların epey gerisinde kalmıştı. Bu bomba olayıyla beraber zamanda atlama yapılıp Morgan ve diğerlerinin 7 yıl sonraki yaşantısına geçiş yapabiliriz. Morgan, Grace ve bebeğinin neler olacağını bu süre zarfında hayatta kalıp kalmadıklarını da görebiliriz. Özellikle radyasyonun bu karakterler üzerindeki etkisine odaklanabilirler. 7. sezonun tamamının radyasyon üzerine odaklı bir sezon olabileceğini tahmin edebiliriz. Farklı türde aylaklar görebiliriz ve radyasyon üzerine farklı şeyler karşımıza çıkabilir. Bombanın patlaması ve etkisinin geçmesini takiben 5 yıl güvenli yaşam yer altında olabilir. Morgan ve Grace de saklanmak için denizaltını tercih edebilir. Ayrıca yanlarında bölümün başlarında görmüş olduğumuz Rachel'ın çocuğunun 5 yaşında olduğunu görebiliriz. Rachel demişken bu bölüm onu o şekilde görmek insanın canını acıtıyor. Kıyamet sonrası dünyanın gerçeklerine 10 yıl geçmesine rağmen sanki ilk defa yaşıyormuşuz gibi yaratılan drama güzeldi. Çocuğunu kurtarmak için sırtına çantayı takması ve kendisini feda etmesi çok güzel düşünülmüş bir kurguydu. Fakat bu bölümü beğenmemiş olduğum konulardan bir diğeri de patlama olayı sırasında Morgan ve Grace'in kamyon altına saklanıp hiçbir şey olmadan oradan kurtulmalarıydı. Herkes çok farklı konumlarda saklanmayı başarmış ve buna rağmen etkisini görmüşken Morgan ve Grace'in çok da etkilenmemesi çoğu izleyici tarafından beğenilmedi. Evet, belki füzeler Dakota, Teddy gibi yakınlarına düşmediği için çok etkilenmemiş, sadece uzaktan etkilerini görmüş olabilirler. Ama yine de Dwight, Sherry'nin ya da diğerlerinin sarsılmaları kadar etkilenmemeleri insanda ister istemez gerçeklik duygusunu yitirmesine sebep oluyor. O yüzden böyle bir kurgu, böyle bir senaryo diğer sahnelere hiç yakışmamış. Keşke daha farklı bir çözüm üretebilselermiş. Eğer ki füzenin düşmüş olduğu yer onların bulunduğu bu bölgeye gerçekten etkilemeyecek kadar uzaktaysa Radyasyona maruz kalmalarını da engelleyici anlamına gelebilir. Böylelikle de bulundukları bölgede radyasyondan onların çok fazla etkilenmediğini görebiliriz. Zamanda atlama yapılırsa küçük bir diyalogla böyle bir bilgiyi öğrenebiliriz. Bu bölümde en beklemediğim sürprizlerden bir diğeri Daniel'ın çok akıllıca davranıp şu adamı öldürmesiydi. Aklımın ucundan bile geçmemişti onun Teddy'nin adamı olduğu. Zaten o vurulduktan sonra Riley de şok oldu. Riley'in Charlie tarafından vurulması da bu bölümde güzeldi. Bu bölümün beğendiğim noktalarından biri de Dwight ve Sherry'nin tekrar aile olmaya karar vermesi, bir sığınak bulmaları ve hayatta kalmaları. Biliyorsunuz çok uzun zaman süre onların tekrar bir araya gelmesine, Dwight'ın onu bulmasını beklemiştik. Bu iki karakteri gerçekten çok seviyorum. Hep birlikte olmalarını istiyordum. Tekrar bir araya gelmelerine karar vermelerine, Sherry'nin öyle bir karar almasına çok sevindim. Hayatta kalmayı başardıkları sığınaktaki bir diğer aile de Dwight ve Sherry'nin yanı sıra 7. sezonun önemli karakterleri olabilir. Sizlerle her ne kadar yayınlayamasam da 6. sezon finalinde Dwight'ın ölebileceğine dair teoriler ortalarda dolanıyordu ve açıkçası sezon finalinde onun ölmesinden çok korkmuştum. Böyle bir son gerçekleşmediği için ayrıyeten mutluyum. Fear için Dwight çok önemli ve yakışan bir karakter. Bu sezon John, Virginia gibi şoke eden ölümlerin ardından sezon finalinde de sürpriz bölüm beklemiştim. Bu yüzden Dwight öne çıkan bir karakterdi. Neyse ki hala hayatta, ben onun ölmediğine bu yüzden çok sevindim. Dwight'ın Negan'la ilgili anlatılmayan hala çok fazla hikayesi var. Bu iki karakterin tanışması, kurtarıcıların kurulması gibi hikayede Dwight'ın gelecekte değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Teddy'nin ne kadar da deli olduğunu, bütün herkesin ölürken onun yaşamak için sığınak belirlemesi beklemediğim şeylerden de açıkçası. Teddy'nin planlarında herkes ölüp biterken, dünya yıkılırken onun tüm bu yaşananları görmek için ölmek istemediğini söyleyebiliriz. Dakota da bu yüzden büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Onun ölmesine gram üzülmedim. Hatta bir an acaba ölmeyecek mi diye endişeye bile kapıldım. Neyse ki bu karakteri harcadılar ve buna çok mutluyum. Bu bölüm çoğumuz için en büyük sürprizlerden bir diğeri de bildiğiniz üzere Strand'in hayatta kalması. Hayatta kalmasını sağlayan bu yeri bulduğunda tanıştığı bu adama kendini Morgan olarak tanıtmasıydı. Tüm bu olan bitenin ardından da ben Morgan Jones değilim, anlatmış olduğum hikayedeki kötü adamım demesiydi. Bu adamı henüz tanımıyoruz ama görünen o ki önümüzdeki sezon beraber yaşamaya devam edecekler. Strand'in ne kadar uzaklara gidip bir yere bulduğunu çok fazla tahmin edemesem de diğer karakterlere nazaran en güvenli Strand gibi gözüküyor. Zaten sonra en az maruz kalacak kişi Strand olabilir ve tüm bu olaylardan en uzakta olan kişi diyebiliriz. Yeni bir hayat kurmak isteyen Strand'in 7. sezon hedeflerine başarılı olup olamayacağını çok merak ediyorum. Ama açık konuşmak gerekirse 6. sezon finalinde ölmesini istediğim karakterlerin başında geliyordu. Hala hayatta kaldığı için üzgünüm. Genel olarak özetlemek gerekirse bu bölümü çok beğendiğimi söylemeliyim. Füzelerin patlama sahneleri, Dakota'nın ölümü, koca bir şehrin yıkımı çok güzel sahnelerdi. Sezon finaline yakışır bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Ayrıca gelecek sezon ve The Walking Dead Filmi için bölüm sonunda gösterilen helikopter, yani Isabel'in geri dönüşü inanılmaz heyecan verici ve tüylerimi hala anlatırken diken diken eden bir sahneydi. Böyle bir sahneyi görmeyi uzun zamandır beklemiştik. Helikopteri karakterlerimizi alırken görmek çok güzeldi. Tüm bu helikopter sürecinin CRM'in önemli sonuçları olacaktır. Bakalım planlarında ne var, bunları çok merak ediyorum. Özellikle de bu helikoptere Isabel'in Daniel gibi karakteri alması CRM için daha da heyecan verici olacak. Daniel'ın bu hikayede çok önemli bir rolü olduğunu söyleyebiliriz. Isabel'in onları nereye götüreceğini çok merak ediyorum. Ama eminim ki bu karakterlerin başı büyük bir belaya girecek. Belki de emirlere karşı çıktığı için Isabel'in de başının büyük bir belaya girdiğini görebiliriz. 7. sezonda özellikle CRM'in daha fazla odaklı geçeceğini tahmin ediyorum. Umarım da öyle olur ve daha fazla detaylar hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Isabel'in bu karakterleri CRM'e götüreceğini sanmıyorum. Yakıt ikmali için belirli bir noktaya gidebilir ve Althea'yı tekrar görebiliriz. Önümüzdeki sezon CRM hakkında çok fazla bilgi alabiliriz ve bunu yapabilecek pek çok karakterimiz var. Helikoptere binen herkesin pilotun kim olduğu, Althea'nın bağlantısını, grubun isminin nerede kullanıldığını çok merak ederken bunları sorarken görmeyi bekliyorum. Bu yüzden bir an önce 7. sezonla ilgili görsellerin paylaşılmasını istiyorum. 7. sezon beni çok fazla heyecanlandırıyor. Bizleri neler beklediğini görmek için sabırsızım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için yapmanız gereken, hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak ve bildirimleri açmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.